Peki nedir bu dijital okuryazarlık? Teknolojinin günlük hayatımızda giderek daha yaygın bir hale gelmesi ve dijital görevlerin günlük rutinimizin bir parçası olması nedeniyle hayatta kalma becerilerinin listesi dijital okuryazarlık becerisi dahil edilmeden tamamlanmayacaktır. Dijital okuryazarlık, kullanıcıların teknolojiyi kullanarak bilgiyi bulma, değerlendirme, organize etme, oluşturma becerileri ve teknoloji açısından zengin ortamlarda bu becerileri kullanarak sorunları çözme becerisi olarak tanımlanmaktadır. Her ne kadar teknoloji okuryazarlığı ile karıştırılsa da dijital okuryazarlık temel bilgisayar becerilerini edinmekten daha fazlasıdır. İnsanların teknolojiyle ne yaptıklarını, sorunları nasıl çözdüklerini ve nasıl etkili iletişim kurduklarını içermektedir. Bu günümüzde artık bir gereklilik haline gelmiştir. Öğretmenlerin burada dikkat etmesi gereken bir nokta var. Müfredat aracılığıyla dijital okuryazarlığı geliştirmenin öğrencileri dijital teknolojiyle motive etmekten ve ilgisini çekmekten ziyade gençlerin dünyayı anlamalarını ve hem şimdi hem de gelecekte sosyal, kültürel, ekonomik ve entelektüel hayatta tam ve aktif bir rol almalarını desteklemekle ilgili olduğu unutulmamalıdır. Gençlerin hızla değişen teknoloji dünyasını anlamlandırmak için yardıma ve dijital kültürde gelişmeleri için desteklenmeye ihtiyaçları vardır. Çok miktarda bilgiye erişimin mümkün olduğu bu çağda gençlerin sadece yetkin arama becerilerine sahip olması yeterli değildir. Bilgi kaynaklarının ve erişilen bilginin güvenilirliğini sorgulamak, bilgiyi sentezlemek ve verilen konuyla ilişkilendirebilmek için gençlerin üst düzey eleştirel düşünme becerilerine sahip olmaları gerekmektedir. Öğretmenler, öğrencilerin ihtiyaç duydukları desteği sağlarken aynı zamanda öğrencilerin özgün ürünler ortaya koymalarına ve dijital içerikler tasarlamalarına, işbirliği yapmalarına, etkili iletişim kurmalarına, kültürel ve sosyal anlayış geliştirmelerine, teknolojinin bu süreçleri desteklemek için en iyi ne zaman ve nasıl kullanabileceğini kavramalarına da yardımcı olabilirler. Bu bakımdan sınıf ortamlarında öğrencilere dijital okuryazarlık becerilerini edinmeleri ve geliştirmeleri konusunda destek olunması önemlidir.